%45 enflasyonla %75 enflasyon arasında ne fark var diyen de damat çıkmış, biliyor muydunuz arkadaşlar? Yani çıkacaktı ya senin amcaoğlu mu çıkacaktı, senin kanka mı çıkacaktı diyenler olabilir, haklısınız. Ha CHP'liler üzülüyordur, bizim enişteler, bizim damatlar filan diye de. Sizinki de çıktı işte, sosyoloji profesörünü belediye başkanı yapmışsınız. Kayınbiraderini getirip başkan yardımcısı yaptı da en güvendiğim adam bu, bundan daha iyi bilen yok bunu filan diyordu. Özgür Özel şöyle yapıverince görevden aldı hemen. O kadar da büyük adammış bu sosyoloji profesörümüz. Benim tarihte sevdiğim damatlar var. Bir de bizim tarihte damatlarımız vardır arkadaşlar. Mesela sen maaşını dolarla mı alıyorsun? Damat Ferit, Nevşehirli damat İbrahim Paşa. Ben bu Nevşehirli'yi severim çünkü matbaayı getirmiştir İbrahim Müteferrika ile birlikte. 1400'lü yıllarda icat edilen matbaayı 1700'lü yıllarda Lale Devri'nde araya sıkıştırıp getirmiştir 280 yıl sonra.